Evet, başlayalım dostlar. Savaş Çüm'ün %100 gerçek analizden herkese selamlar. Kısa bir gündem değerlendirmesi yapalım. Bitcoin'de neler oluyor? XRP neden fiyatlandı? Gerçi dün akşam konuştuk XRP'nin neden fiyatlandığını ama hala bazı şeyleri tam idrak edemeyen dostlarımız var. Onları da dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışalım. Güzel fırsatlar var piyasalara, değerlendirmek lazım. Bitcoin yükselmeye devam edecek mi? Bunu da bir öngörmek lazım. Tabii güzel haberler de var. Bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kısa bir bilgilendirme videosu olarak düşünebiliriz bunu. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videonun altına yorum olarak fikrinizi paylaşırsınız. Benim için çok çok önemli olacaktır. Ona göre her gün böyle 3 dakikalık, 4 dakikalık kısa bilgilendirme videolarıyla sizleri yalnız bırakmamaya çalışırım. Bunu bir Bitcoin son dakika videosu olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi dün XRP'de davadan güzel bir sonuç çıktı. Biz de canlı yayına girdik hemen. Ardından 0.93 sente kadar yükselen, hatta neredeyse 0.94 sente kadar yükselen güzel bir XRP yükselişi gördük arkadaşlar. 1 dolar üzeri bir fiyatlanma beklediğimi defalarca kez dile getirdim. 93.80 sentten sonra 79.55'e kadar geriledi XRP. Hatta 72.87'lere kadar geriledi. Şu an 79 sentlerde fiyatlanıyor. Yatay bir konsolidasyon süreci başlattı. Şimdi güzel haberler var. Bu haberlerden bir tanesi şu. Hemen siz Gemini, Kraken ve Bitstamp tekrar XRP'yi listeleyecekler. İlerleyen süreçte diğer de listeden Robinhood'tu, Coinbase'ti, bunlardan da haberler gelecektir büyük ihtimal. Şimdi burada önemli olan şey şu. Biz XRP'nin zaten davada çok çok iyi bir konumda olacağını biliyorduk ve buna bağlı olarak 30 sentlerden, güzel yerlerden XRP topladık. Şimdi bu kadar diplerden XRP toplayamayanlar şunu yapabilir. Çünkü piyasa çok güzel bir fırsat verdi. Yatırım tavsiyesi değil, onu da söyleyeyim. XRP davası öncesi SEC birçok projeye XRP'de olduğu gibi menkul kıymet davası açtı. Menkul kıymet davası açacağını söyledi. Menkul kıymet kabul etti. Listeleme yaptı. Şimdi bu projeler XRP'nin haberiyle birlikte fiyatlanmaya başladı. Çok güzel yükselişler var. Mesela SNX %17.60 verdi bugün. Dün Cardano çok iyi durumdaydı. Matic çok iyi durumdaydı. Bugün Sol hala %8,5 karda. AVAX %9.64 yaptı. Dominans da geriliyor çünkü. Şimdi XRP'nin bu haberiyle gündemde şöyle bir hava oluşturulmaya başlandı fenomenler tarafından. XRP haberi boğayı fitiller mi? Zor. Zor yani, şu an zor. Ama En azından SEC'in menkul kıymet ettim, menkul kıymet kabul ettim dediği, Binance'in delist etmeyi kabul ettiği, işte Coinbase'in delist ettiği veya Robinhood'un çıkardığı projeler şimdi canlanmaya başladı. Bu çok önemli. Ben sizin yerinizde olsam şunu yapardım. Girerdim abi, bakardım neleri listelemişler. Tamam mı? Delist etmeye hazırlandıkları projeler nelerdi? Veyahut da SEC neleri menkul kıymet kabul etti? Hangisi fiyatlanmadı? Bulurdum. Derdim ki tamam baba, para bu tarafa da akacak elbet. Ben birazcık bundan bir tık spot piyasada yatırım yapayım. Yükseldiği zaman satarım. Bugün %20 kar yapsa Allah bereket versin kafasıyla. Bu projeleri takip etmeye çalışırım. Yatırım tavsiyesi tabii ki de değildir. Bu projenin zaten birçoğu bizim elimizde var. Hala daha tutuyoruz. Kâra da geçmeye başladık. O yüzden keyfimiz de yerinde. Ama ben de bakıyorum mesela listemde olmayan ama SEC'in menkul kıymet kabul ettim dediği, menkul kıymet olarak adlandırdığı projelere ben de bakıyorum. Belki bir %20, %30 fırsat verir. Henüz yükselmemiştir. Biz de spot piyasada trade ederiz diye kovalıyorum. Şimdilik kaldıraç işlemlerle devam ediyoruz. Spot piyasada aldıklarımızı korumaya devam ediyoruz. Onlardan güzel de kar elde etmeye başladık yavaş yavaş. Ama tabii fırsatları değerlendirmek lazım bana sorarsanız. Çünkü bugün mesela Binance tekrar açıklama yaptı. Dedi ki 4-5 proje daha var yanlış görmediysem. Bu 4-5 projeyi delist etmeyi düşünüyorum dedi. Yani gün geçtikçe bu tarz haberler duyarak yatırımlarımızı hızlı bir şekilde farklı projelere kaydırıp paramızı ayakta tutmayı becermemiz lazım. Bu kadar basit. Başka bir haber var mı diye şöyle bir baktım. Yok. Bir de Bitcoin konuşalım. Hemen gündemi XRP olarak değerlendirmeyelim. Kısa bir Bitcoin analizimizi de yapalım. Bitcoin 31.804 dolara kadar güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. An itibariyle 31.000 dolar üzerinde fiyatlanmaya çalışıyor. Bitcoin 31.000 dolar üzerinde fiyatlanmaya çalışarak burada kalmayı başarabilirse önümüz 35.000 dolar yolculuğu demektir. 31.000 dolar üzerinde fiyatlanması, kapanışlar yapması çok önemli. Yatay bir konsolidasyon süreci başlattı 4 saatlikte. Bu 4 saatlikteki konsolidasyon süreci artık böyle o şişkinliği boşalttıktan sonra tekrar yönünü yukarı doğru verecektir. Benim size tavsiyem 4 saatlikte düşen bir trend var. Bu düşen trendi çizin arkadaşlar. Trend kırıldığı andan itibaren hem kaldıraçta hem spot piyasada güzel fırsatlar verecek gibi duruyor Bitcoin. Yatırım tavsiyesi değildir. 31.000 dolar aynı zamanda bizi dinleyen, bizi takip eden dostlarım iyi biliyorlar. Yükselen trendde bir tane yükselen kanalımız vardı. Çok uzun zamandır bu kanalı kıramıyorduk. Turkuaz kesik çizgilerle, hatırlıyor musunuz? O çizgileri kırdık. Üzerinde kapanma yapmaya çalışıyoruz. Burası 31.000'e denk geliyor. 31.000 doların üzerinde kapama yapmaya devam ettiğimiz sürece hiçbir problem görmüyorum. Keyfim de gayet yerinde. Fırsatlara göre de kaldıraç işlemleri devam edeceğiz. Spot piyasada da fırsat görürsek belli projelerde işleme gireriz. 24 saatlik hacmimiz 26 milyar dolarda. Piyasa değerimiz market cap olarak Bitcoin'de 606 milyar dolarda. 610 milyar dolar üzerinde fiyatlanmalar görmemiz lazım. Tekrar Bitcoin 31 bin doların üzerinde güzel fiyatlanabilmesi için. 24 saatlik hacimde de 30 milyar dolar üzerine çıkmayı başarmamız lazım. Hacim hala daha yetersiz. Bitcoin'i de buradan takip etmeye devam ediyorum. Canımı sıkan tek bir şey var. BlockchainCenter.net biliyorsunuz Bitcoin sezonunu takip ediyoruz. Altcoin sezonunu takip ediyoruz. Bu bir zincir üstü veri. 24'e kadar gelmiştik. 25 dirençli. Direnci kıramadık. Bugün tekrar 20'ye kadar geriledik. Önemli değil. Birkaç günlük kapanıştan sonra tekrar 24'ü 25'i kırabileceğimizi düşünüyorum. Piyasa şunu da fiyatlamaya çalışabilir. Fed toplantısı var biliyorsunuz ayın 22'sinde. Şimdi Fed toplantısına kadar biraz yatay takılalım. 31, 31.800, 31, 31, 32 arasında gidelim gelelim gibi bir market yapıcı piyasayı yatay bir dinlenmeye itebilir. Bu süreçte SEC kararından sonra ufak bir geri çekilme, pardon Fed kararından sonra ufak bir geri çekilme, ardından 35.000, 35.500 seviyelerini görebiliriz. Ama ben Bitcoin'in önünün açık olduğunu düşünüyorum hala da. Kritik bir haftalık kapanışa yeniden geliyoruz. Geçen sefer haftalık kapanış çok kaliteli gelmemişti. Bu sefer içeride hacim de var. İçeriye biraz daha paranın girmesiyle birlikte güzel bir haftalık kapanış yapmayı başarabilirsek çok çok güzel yükselişler görmeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Her seferinde söylediğim, Bitcoin 30 bin dolar üzerinde fiyatlanmayı başardığı sürece altcoin'ler yürümeye başlayacaktır. Sırası gelen altcoin %20, %15 ilerleyecektir diye hep sizlere anlatmaya çalıştım. Galiba anlattığım şeyi bugün ekranlarınıza baktığınızda görmeyi başarabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Bitcoin'in durduğu yer, fiyatlandığı yer ve Bitcoin dominansının altcoin'ler için ne kadar önemli olduğunu bu süreçte görmüş olmanız gerekiyor. Buradaki öğrendikleriniz, hafızaya attıklarınız, tecrübelendiğiniz şeyler boğada sizi milyarder veya milyoner edecek. Dolar bazında değil, TL bazında. O yüzden bunlar çok çok önemli. Kendinizi desteklemek istiyorsanız da hemen arkada Savaş ÇÜM kitabımız var. <coughs> Özür diliyorum. Discord'da kanal destekten veyahut da kitap bağışla bölümünden kendinize birer tane kitap alabilirsiniz. İçerisinde bütün formasyonlar var dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Tekrar hatırlatayım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.